Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Free Admin'de Yağız'la bosslar ve ben de savaşacak. Yani ben de boss olacağım. Ben boss, e, Yağız da benim yaptıklarımla savaşacak.
Kılıcı var. Dünyadaki en güçlü kılıcı size örnek göstereyim mi bunu?
Bekle dur. Bekle. Bekle. Bende değil. Bende değil. Ee, bir dakika. Aa.
Bunu size örnek göstereyim arkadaşlar sizin için, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Yağız şu an benim klonumun üzerinde test ediyor. Bakın tek atıyor. Yani çok güçlü bir kılıç elindeki.
Çocuk vermek şimdi ölüyor.
Şimdi arkadaşlar iskeletlerle savaşacak. Hazır mısın Yağız iskelet için?
Gelsin gelsin, yolla gelsin.
Yolluyorum.
Ya iskelet mi yine lan?
Boss değil, beni öldürmeyeceksin.
Sinir sinirle. Asil zaten.
Beni öldürmeyeceksin. Sadece sadece üç tur iskelet yollayacağım. Hazır mısın Yağız?
İlk önce boss yenmeliyiz.
Hayır Yağız, ben boss değilim. Şu an boss değil. üç tur iskeletleri yenmen lazım. Hı hı.
Dur bakayım sizi
Ve bu son tur.
İskeleton bok gel bakayım.
Yendi. Yendi. Oy çok ağır. Hazır mısın? Şimdi iskelet boss'uyla savaşacaksın. Ama bu iskelet boss'unun hızı birazcık ee, şey. Bekle. Bu boss'un hızı birazcık fazla hızlı bak. Hızlı. Hızlı bir boss bu. Bu biraz hızlı bir boss. Hazır mısın?
Boss'um sen misin?
Hı hı. Evet boss. Hazır mısın? üç, iki, bir. Al bakalım. Aa. Yendi.
Yani çok basitti.
Şimdi Yağız sana bir görev vereceğim. Bu görev nasıl olacak söyleyeyim mi?
Nasıl şey bu zaman?
Bak şimdi. Elimde on tane mayın var, tamam mı?
Evet.
Ben bir on mayını bu ağaç eve koyacağım, tamam mı?
Evet.
Sen de bu ağaç evin balkonuna çıkmaya çalışacaksın.
Ne?
Ben bunları koyacağım ya.
Evet.
Sen de ağaç eve çıkmaya çalışacaksın. Balkonuna. Hazır mısın? Şimdi yerleştiriyorum, bekle.
Sen boss koy buraya da ondan savaşayım.
Ha? Boss'u sonra.
Ben boss koy da o zaman kadar ben savaşayım.
Arkadaşlar şuraya bir tane koyalım. Siz görüyorsunuz zaten nerelere koyduğumu. Dur la, yanlış. Vurma değil mi? Evet, şuraya bir tane koyalım. Şu kapının şurasına bir tane koyalım.
Yağız hazır. Evet hadi bakalım. Dikkatli ol bak. Ağaç evde mayınlar var. Yağız merdivenden değil yalnız. Bu merdivenden çıkacaksın. Bu merdiven. Diğeri hileydi çünkü. Ha takıldı. Birincisine takıldı. Dikkatli ol bak, bunlar senin canını götürüyor.
Mayınlar görünmez mi?
Evet görünmez, hadi devam. Canının dolmasını bekleme yoksa ben öldüreceğim. Merak etme, gel gel. Gel ya, bir şey yok, bir şey yok.
Ya mayınlar görünmez olsa olmaz ki.
E oyunun amacı kalmıyor o zaman. Hadi gel çık.
Bunlar buralardan gidiyor.
Vay akıllıca. Şöyle bir anda itmem yok mu şöyle? Aa, beni bekle. Gel evet.
Lan mayın var gibi hissediyorum.
Nereden biliyorsun? Belki mayın yok. Şu... Hı hı. Yok Yağız bak mayın.
Geldim.
Vay, burada bir tane mayın vardı şurada.
Roket yok değil mi?
Lan burada mayın vardı. Şöyle. Aa! Nasıl yerden bu?
Bakayım.
Lan burada mayın vardı. Ben mi körüm yoksa?
Atlıyorum ben. Uy.
Şuraya bir sürü mayın koyacağım ve üstüne atlayacağım.
Abi bir tane boss koydu savaşta.
Aa ölüyorum. Ay ay öldüm. Şimdiki görevin
Ne? Ya görev yapma, ben şerif. Dur abi şimdi sen görün.
Yes.
Bu eşya
Bak kilitlerim. Es. Hmm, şimdi bir alalım. Aa! Tamam neyse.
Bu ne?
Şimdiki görevin ise Yağız dur. Bekle. Boss. Boss'la savaşacaksın. Hazır mısın? üç, iki, bir, boss. Ben boss.
Böyle bozdum burada. E, direkt öldüm. Hazır değilim ben. Kılıcımı almayı
Ben yavaş bir boss'um. Bir dakika dur. Aa, öldüm. O klon klon. Öldürme onu, kalsın.
Ölmüyor ki bu zaten.
O klon Yağız, klon klon. Şimdiki görevin Yağız, şimdiki görevin attığım lazerlerden kaçacaksın. beş tane lazer atacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu lazer bir. Bakalım. Aa, değdi.
Bir, bir daha yalanmamız var mı?
Var, üç kere canlanabiliyorsun. Güzel.
Ay. Allah.
Yüz.
Ne? Attım bile görmedim.
Son bir can. Kaç oldu? Bir, iki, üç tane. Son iki tane atacağım. Hazır mısın? İki tane.
Evet. Ay. Allah. Allah.
Wow. Aferin. Şimdiki görevin gerçek klonu bulmak. Şimdi Yağız. Sen burada bekle, tamam mı? Ben ağaç evin üstü, e, üstüne klonları koyacağım. Sen de bulacaksın.
Ay. Ay. Bir kapatma kapatma. Gel nerede?
Bekle.
Bunu mu bulacağım?
Gerçeği bulacaksın. Tamam, başla. Hadi gel ağaç evin üstünde. Burada. Yağız ağaç evde ağaç.
Tamam, bir saniye kılıcımı alıyorum.
Sadece üç tane klon öldürebilirsin. Üç klon öldürebilirsin.
Lan kılıç niye yok?
E bir dakika, klonlar silindi.
Ay. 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 Hayır. Senin alt tarafa. Seni bulamadım saat. Yok lan saati kaç? On yedi. Yirmi on.
Hadi gel Yağız.
Tamam, geliyorum. Ay evde tamam. Bunu olanı mı bulacağım? Evet. Bunu olanı mı bulacağım?
Gerçeği bulacaksın, gerçek. Gerçek ben. Hangisi? Üç tane klon öldürme hakkın var. Yani üç tane, üç tane öldürebilirsin. Sadece üç kişiyi öldürebilirsin.
Buldum seni lan.
Lan nereden buldun? Nasıl buldun?
Oğlum çok basitti. Çok basitti.
Ana. <laughs> Buldu valla.
Nasıl buldum söyleyeyim mi?
Nasıl?
Orada senin, orada senin kolların sallanıyordu, diğerleri sallanmıyordu, ondan buldum.
Yo, sallanıyor diğerleri de bak.
Yo sallanmıyor ki, sen buldun.
Oğlum vallahi sallanıyor. Sallanıyor baksana.
Ay seninki daha çok sallanıyordu.
Aynen bak benimkisi böyle oluyor.
Öyle, öyle anladım seni. Neyse bu konuda ben bir öldüreyim.
Öldür.
Bu konu.
Ben azıcık daha klon bırakayım, sen zevkini öldür bu klonları.
Gerçek klon öldü, hepsini öldüreyim. Tamam sen o zaman kadar diğer oyunu hazırla.
Tamam ben de diğer şeyi...
Oyunu hazırla tamam mı?
Ne?
Diğer oyunu hazırla sen tamam mı?
Hı hı.
Ben o zaman kadar şunları şamara katayım. Hepsini öldürdüm.
Gel Yağız hazır.
Amacı ne?
Amaç kapanı değmeden ee, en üstteki kata çıkmak.
Kapan görünmezdi. Kapan görünmezdi.
Yani yarısı görünmez de kapan silinmiş. E kapan silinmiş. Kapan silinmiş.
Burada bir tane kapan varmış. Aa kapan. Hayır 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 hayır.
Yağız kapanlar.
Nereye gideceğim?
Kapanlar siliniyor. Tamam.
Bir tane kapan vardı ama.
Kapanlar siliniyor. Evet.
Tamam.
Buna basınca ne oluyor?
Bakayım ne oluyor? Aa böyle ses çıkıyormuş.
Aha sana değmiş. Yağız değsene. Aa. Yeah.
Neyse boş ver. Başka deney yapalım.
Aa.
Öldüğümde böyle
Aa.
Ben oraya hızlı git diye öyle yaptım.
Teşekkürler yani. <laughs> İyilik mi kötülük mü anlama.
Oraya daha hızlı git diye yaptım. Hadi bakalım. Bu seferki oyunumuzun adı ne?
Şimdiki oyunumuzun adı
Senin benim
Bekle dur. Telefon.
şarjım
Şimdiki oyunumuzun adı Evdeki yatak odasına git. Yağız o yok. Seni öldürmem lazım, üzgünüm.
ne yaptın? Oyunun adı ne?
Oyunun adı evdeki yatak odasına git. Kapıda duran bir klon.
Oyunun adı nedir sonraki?
Dedim ya, yatak odasına ulaşmak.
Ne?
Yat, e, oyunun adı evdeki yatak odasına ulaş. Şöyle. Oyunun adı evdeki yatak odasına ulaş.
Evinin yatak odasına ulaşmak mı?
Evdeki yatak odasına ulaş.
Bana kalmayan ki evin yatak odasına ulaşmak.
E, ya.
Başlayayım mı?
Burada kaldı. Dur şöyle yapacağım. Ee, no. Hayır dur. Klona ne olmuş? Bir dakika. Tamam kap bekle dur.
Başlayayım mı?
Kapıda ben beklerim, tamam.
Başlayayım mı?
Bekle. Başlama. Tamam bekle. Neredesin? Yağız neredesin? Reset at. Gel. Hazır mısın? Oyun başlıyor.
Başlayayım mı?
Kapıda ben böyle bekleyeceğim. Bekle. Hazır mısın? Ka- oyun başladı. Kapıda ben bekleyeceğim. Hayır, beni öldüremezsin. Öldüremezsin. Öldürmeden gir. Kılıcı bırak. Öldürmeden girmek zorundasın.
Sana
Hayır, öldürmeden girecektin. Baştan. Baştan.
Ela.
Ya.
Ulaştım.
Yağız hile yaptın ama beni öldürdün. Hile. Hile. Hayır, hile, beni öldüremezsin. Hile, baştan.
Kanka ben sıkıldım ya.
Baştan, baştan olmaz, baştan. Baştan, beni öldürdün.
İstersen savaşalım.
Hayır, baştan. Beni öldürmeyecektin orada. Bir daha ulaş. Başladı, ulaş. Hayır, halı yok. Halı yasak. Halı yasak. Gir. Güzel, eve girdin. Dur ben şunları yapayım.
Oraya değil, buradayım.
Hayır, yatak odası. Yeşil. Yeşil yatakların olduğu.
Eve gidiyorum.
Yeşil. Şimdi doğru yatağı bul.
Buraya gittim.
Doğru yatağı bul.
Ve buraya gittim.
Hayır, doğru yatağı bul. Ora değil. Buradaki doğru yatak. Hangisi doğru yatak?
Ha tamam.
Mayınlar silinmiş, o yüzden yanlış yatağı seçersen ben seni öldüreceğim. Hadi.
Evin içinde alt var.
Hayır, gel buraya.
Evin içinde alt var. Tamam eve
İyi, tamam.
Kim abi ya? Tamam. On beş bir aldım abi. Ali'nin babası.
Arkadaşlar Yağız kurallara uymuyor, görüyorsunuz. Yağız şu an oyuna uymuyor. Bu yüzden oyunu oynayamıyoruz. Yağız kurallara uymuyor. O yüzden Yağız'ı öldürüyoruz. Evet arkadaşlar, Yağız'ı öldürdük.
Evet, C M S Otel Ligi'nde senin dediğin için çok mutlu oldum. Tamam ben al. Şey, Şakir'im. Canavar geliyor.
Şu an ne yaptığımı görüyorsunuz arkadaşlar.
Girmiyormuş ona.
Girme, ne yapayım?
Gerek kalmadı.
Hayır. O zaman arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Dünyanın en kötü videosu oldu. O zaman görüşürüz. Bay bay. Aa, neden durmadı?